Tacıdır yıldızla ay, yüksel ta arşa kadar, şanlı Galatasaray. Lay lay lay, lay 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 lay, lay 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 lay. Ole ole ole.
Çok güzel bir gece. Ee, burada Bodrum'daki Galatasaraylı sarı kırmızı renklere gönül veren kardeşlerimizle beraber yirmi beşinci şampiyonluğu ve beşinci yıldızı kutlayacağız. Geçen sene de gelmiştik, ondan evvel de geldik. Ee, burası bizim uğrumuz. Ee, buradan şimdi e, kutlamaları yaptıktan sonra yirmi altıncı e, şampiyonluğumuz için çalışmalara başlayacağız. İnşallah seneye de buradayız. Osimhen'le ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, tabii e, kendisinin vereceği bir karar, onu bekliyoruz. E, İnşallah e, güzel bir e, sezonda e, kadromuzu bozmadan devam ederiz. Kaleci çalışmamız da devam ediyor. E, dört beş tane alternatifimiz var. Dolayısıyla onu da e, bittiği zaman size söylerim. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Direkt katılacağız. E, Galatasaray misyonu Avrupa'da başarılı olmak. Bu sene de hem ligi hem Avrupa'yı hem de Türkiye Kupası'nı kovalayacağız. Ee, başarılı bir sezon geçireceğimizi e, umuyorum. Biz yönetim olarak arkadaşlarımla beraber bu, bunun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bizim amacımız bugün burada olduğu gibi Galatasaraylıları sevince boğmak, onlarla şampiyonlukları kutlamak.
Geçen seneki durumdan
Başkanım buradayız.
Tabii çok mutluyuz. E, başkanımız her sene sözü veriyor bize. Her sene gerçekleştiriyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. yirmi üçüncü şampiyonluk demişti. yirmi dördüncü şampiyon, yirmi beş dedi. Şimdi biraz önce yirmi altıncı şampiyonluğun haberini verdi buradan başkanım. İnşallah yirmi altıncı şampiyonlukta da Bodrum'da hep birlikte olacağız. E, bugün görüyorsunuz Galatasaray'dan ayrılan herhangi bir futbolcu bile gözyaşları içinde takımdan ayrılıyor. Bırakın futbolcuyu. Yani aileleri bile ağlıyorlar. E, biz gerçekten çok güzel bir aile ortamı yarattık. İnşallah bu devam ederek, e, daha da iyi noktalara gelecek.
Hedef yirmi altı. Yine yirmi altı şampiyonluk için tekrar onlara burada söz vermek istiyoruz.